Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere L G S geldi çattı. altı Haziran'da bu hafta sonu öğrenciler sınava girecekler. otuz Haziran'da da öğrencilerin sınav sonuçları açıklanacak. Daha önceki videomuzda da söylemiştik. Ee, peki yayınlanan kılavuz üzerine biz bazı bilgilendirmeler yapacağız bu videomuzda. Mesela e, sınav giriş yerleri açıklandı. Sınav giriş belgeleri öğrencilerin sınava gireceği alanda sıranın üzerinde okul müdürlükleri tarafından hazır bulundurulacaktır. E, sınav süresi şu şekilde: saat sözel, birinci oturum sözel bölüm saat dokuz buçukta, ikinci oturum sayısal bölüm saat on bir buçukta başlayacaktır. Öğrenciler sınava kendi okullarında gireceklerdir. Ve öğrencilerin geç kalmaması adına sınava girecekleri okulun binasının önünde en geç saat dokuzda bulunmaları gerekmektedir. Bu çok önemli bir bilgidir. Öğrencilerin sınava girerken yanlarında bulundurmaları gereken birkaç bir şey var. Bunlardan ilki T C kimlik kartı. Geçerli olanlar şunlardır. Üzerinde T C kimlik numarası bulunan nüfus cüzdanı, T C kimlik kartı, geçerliliği devam eden pasaport, yabancılar için de göç idaresinden alınan kimlik kartı, geçerli kimlik kartıdır. Bunun dışında bir diğer yanlarında bulundurması gereken şeyler e, yumuşak uçlu, siyah yumuşak uçlu kalem, kalem tıraş, silgi, yumuşak e, zemini zedelemeyecek bir silgi ve pet şişe, üzerindeki amblemi çıkarılmış pet şişeyi bulundurabilirler. Ee, yanında kimlik kartı olmayan öğrenciler sınava alınmayacaklardır. Şöyle ki mesela diyelim ki siz yeni kimlik kartı için başvurdunuz nüfus müdürlüğüne ama henüz kartınız gelmedi. Bunun yerine de işte size verilen, nüfus müdürlüğü tarafından verilen o kimlik kartı yerine geçerli belgeyi kullanabilirsiniz. Öğrenciler sınav salonuna alınırken üzerlerinde kullanımı doktor raporu ile belirtilen hasta ve engellilere ait cihazlar, mesela işitme cihazı, e, insülin pompası, şeker ölçüm cihazı ve bunlar hariç çanta, cüzdan, cep telefonu, telsiz, radyo, saat, bilgisayar, kamera ve benzeri iletişim araçları, depolama, kayıt ve veri aktarma cihazları, kablosuz iletişim sağlayan cihazlar ve kulaklık, kolye, küpe, bileklik, yüzük, broş ve benzeri eşyalar ile her türlü elektronik veya makinesiz cihazlar, e, sözlük, hesap makinesi, kağıt, kitap, defter, not ve benzeri dokümanlar, pergel, açı ölçer, cetvel ve benzeri araçlar delici ve kesici aletlerle sınav binasına alınmayacaktır. Öğrenciler bu araçlar, bu araçlarla sınava alınamayacağı gibi eğer sınav anında herhangi bu araçların içeriye koyulduğuna dair bir tespit alırsa da sınavı sınav kurallarını ihlal ettiği nedeniyle geçersiz sayılacaktır. Öğrenciler sınav binasına bandajı çıkarılmış pet şişe içindeki suyla girebilirler.
Eğer öğrenci ilk on beş dakika içerisinde geldiyse, sınav başladıktan on beş dakika içerisinde geldiyse sınav salonuna alınır. Fakat on beş dakika geçtikten sonra kesinlikle sınav salonuna alınmaz. Diyelim ki sen on beş dakika içinde geldin, sınava girdin fakat on beş dakika ekstra süre verilmez, ek süre verilmez. Hangi süreye tabiysen onunla devam etmek durumunda kalırlar. Bunun yanında öğrencilerin ilk otuz dakika ve son on beş dakika sınav salonundan çıkması mümkün değildir. Öğrencilerden istenen cevap kağıdına hangi kitapçık türüyse onu işaretlemesi ve son olarak da sınav bitiminde cevap anahtarını sınav görevlilerine teslim etmesidir. Şimdiden başarılar dileriz.